Evet, e, bir otelin lobisindeyiz şu anda. Konumuz e, turizm ve otel işletmeciliği. Yakın Doğu Üniversitesi'nin Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokulu var. Ama tabii ki olay sadece teori kısmı değil. Teori kolay, hani bunu internetten de öğrenirsin, kitabı açarsın, okursun da. Ama bazı meslekler var ki sadece okumayla olmuyor, bir de onun uygulaması gerekiyor. Hatta o uygulama teoriyle iç içe olması lazım. Hani önce okuduk sonra yapalım, o da olmuyor. İkisinin bir arada bir çırpıda gitmesi gerekiyor. Şimdiki öğrenciler tabii ki hani bizim zamanımızla kıyasladığımız zaman, biraz sonra değerli hocamızla da e, sohbet edeceğiz. Belki onun zamanına kıyasladığımız zaman çok şanslılar. Çünkü okurken uygulama oteli var. İşte o bağımdan dolayı şu anda bir uygulama otelindeyiz. Yakın Doğu Üniversitesi'nin turizm ve otel işletmeciliğine bağlı olan iki tane e, uygulama oteli var. Bunlardan bir tanesi şu anda içinde bulunduğumuz Park Palace. E, Girne'de e, diyelim, e, Girne'ye yakın, merkeze yakın. Diğeri de tam Girne'nin merkezinde Dorona Otel. Öğrenciler hem okuyorlar hem de uygulamalarını burada yapıyorlar. Benden bu kadar. Şimdi artık e, diğer bilgileri e, Yüksekokul'un e, müdüründen alacağız. Yakın Doğu Üniversitesi değerli konuğumuz Turizm ve Otel İşletmeciliği e, Yüksekokulu'nun müdürü Doçent Doktor Sayın Tülen Saner hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Aslında çok kutsal bir e, meslek yapıyorsunuz. Yani e, hani öğretmenlik gibi, hani e, hekimlik gibi. Çünkü bu da insana bir hizmet. Öyle değil mi?
Kesinlikle insana hizmet ve Kıbrıs gibi bir adadayız biliyorsunuz. Dört tarafımız denizle çevrili.
Tam yeri.
Zaten eğitim birinci e, sektörümüz, ikinci sektörümüz de turizm.
Turizm.
Olmazsa olmazlarından Kıbrıs'ın.
İkisini birleştirdik.
O yüzden <laughs> ikisini birleştirip biz de aynen dediğiniz gibi bu sektörde tabii ki emek veriyoruz. Yakın Doğu Turizm Yüksekokulu olarak zaten öncelikle adamıza e, iyi turizmciler yetiştirmek istiyoruz ve genelde de tabii ki tüm dünyaya.
Kesinlikle.
Bu çabayla da tabii ki
Çünkü bu mesleğin sınırı yok.
sınır yok, yok yani tamamen limitsiz bir sınır ve her ülkede uygulayacağınız turizm çeşidi de farklı.
Hı hı.
Peki burada hani e, uygulamayı yaparken tabii ki burası bir turizm adası, o çok büyük bir avantaj. Ama hocam bizim farkımız şu dediğimizde neler sıralayabiliriz?
Tek bir tane olsa kolay olacak ama bizim bizim gerçekten zor ama sayacağım.
<laughs> Hepsini saymak da zor. Evet.
Ee, bizim çok farkımız var. Ee, birincisi şunu söylemem gerekiyor, şunu atlamayacağım. Ee, bizim kurucu rektörümüz Suat hocamızı biliyorsunuz. Onun bize verdiği vizyon ve sağladığı imkanlarla işte bugün buradayız. Her üniversitenin e, değil K K T C'de, dünyada ben birçok yerde de bulundum. İngiltere, Amerika, Fransa gibi yerlerde birçok yerde de gözlemler yaptım. İddia ediyorum ki bizim gibi iki tane uygulama oteli olan, acentesi, uygulama acentesi olan, restoranları olan, e, rezidansı olan, konuk evi olan, öğrencileri bu kadar geniş imkan sayan başka bir üniversite göremedim. O açıdan da çok şanslılar, o açıdan da biz çok farklıyız. Ve e, bunu da yaparken Kıbrıs gibi küçücük bir adada aslında biz uluslararası standartları takip ederek yapıyoruz. Sadece adaya sıkışıp kalmıyoruz. Evet, hocamız da diyor, e, bir adada kıtalı gibi yaşamak hep vizyonumuz o. Adadayız ama tüm dünyada ne olduğunu yakından takip ediyoruz. Gerek yaptığımız konferanslarla, gerek katıldığımız toplantılarla, gerek uluslararası akreditasyonlarımızla bunları yakından takip ediyoruz. Ve sektörün dilediği, istediği gibi elemanları yetiştiriyoruz.
Şu var hocam, turizmde hani e, bazı meslekler var ki öğrenciler, veliler hani geçerli mesleği soruyorlar. Yani bundan daha geçerli olabilecek hani vardır meslekler ama hani en geçerlisi dediğinizde birinci sıraya turizmi koymak lazım.
Kesinlikle.
Çünkü eğer iyi bir eğitim aldıysan, eğitimi alırken uygulamayı da beraberinde edindiysen, iyi hocalardan, ehil ellerden bu disiplini öğrendiysen, yabancı dilinde varsa artık tutmayın beni. Bu, bugün buradayım, yarın oradayım, her taraf benim.
Tüm dünya onların. Tüm dünya onların.
Tüm dünya onların.
E, yabancı tek bir lisan değil, İngilizce zaten bizim eğitim dilimiz.
Hı hı.
Bunun yanında Fransızca, Almanca, Rusça, Arapça, hangi dilde de e, ek lisan öğrenmek istiyorlarsa onları da öğretiyoruz.
Hı hı.
Ve dediğiniz gibi tüm dünya bizim turizm ve otel işletmeci mezunlarının evi oluyor bir yerde.
Kesinlikle. Hani yanlışsam düzeltin, bu sizin uzmanlık alanınız. Hani öğrenciler o kadar şanslı ki sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için söylemiyorum. Buraya yirmi dakika mesafedeki Antalya dünyada ikinci New York'tan sonra en fazla turist çeken şehir. Doğru, doğru herhalde değil mi?
Şehirlerden, evet Türkiye, evet. Genelde Türkiye, evet.
Kesin.
E, turist çeken e, ülkelerden bir tanesi.
Hı hı. Peki turizm ve otel işletmeciliği diyoruz, yüksek okul diyoruz. Bunun hangi bölümleri var?
Ee, bizde şimdi turizm ve otel işletmeciliği var. E, turizm ve otelcilik diye iki yıllık bölümümüz var. Bir de bunun yanına aşçılığımızı ekledik.
Çok güzel.
E, Eylül'e de kısmetse gastronomimiz açılıyor. Dedik ki sadece konaklamayla kalmayalım. Biz bu yeme içme sektöründe de öğrencilerimizi yetiştirelim.
Çok iyi.
Çünkü görüyorsunuz işte Kıbrıs her gün ilerliyor. Yarın bir gün Avrupa Birliği'ne de girilirse çok ciddi bir elemana ihtiyaç duyulacak. Yetiştirdiğimiz elemanlar zaten yeterli değil. Yurt dışından da eleman istenecek.
Hı hı.
Biz de dedik ki şu anda o açığı da kapatmak açısından e, hazırlıklarımızı yapalım. Aşçılık bölümümüzü de açtık. İnşallah e, onu da en iyi şekilde e, öğrencilerimizi yetişip sektöre sunacağız.
Evet. Şimdi yanımızda iki tane e, pırıl pırıl gencimiz de var. Turizmci gencimiz de var. Bunlardan bir tanesi e, Gizem Dağaç'tı. O e, farklı bir alandan mezun olmuş. Yakın Doğu Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun olmuş. Daha sonra yurt dışında yüksek lisans master yapmış. Ama kendine uzmanlık olarak, e, alanı olarak turizmi seçmiş ve mezun olduğu üniversitenin e, otellerinde, uygulama otellerinde bir fiil çalışıyor. Yani iş hayatına da başlamış. E, daha sonra hani yöneticiliğe e, aday olacak. Evet, diğer öğrencimiz de Gagavuzya'dan ya da Gagavuz yerinden diyelim. Gagavuz öğrenci Alexander Statov. Alexander e, ana dili Rusça. Türkçeyi burada öğrenmiş. Aynı zamanda burslu okuyor burada. Şimdi e, hangi bölümden mezunsun Alexander?
Turizm ve otelcilik işletmeliği.
E, Türkçeyi de burada öğrendin.
Evet.
Peki Gagavuz yerinden, Gagavuzya'dan buraya nasıl geldin? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne.
Ee, Suat hocamız, rektörümüz Yakın Doğu'nun bir, bize bir fırsat verdi sağ olsun.
Hı hı.
Yani burs.
Bu ülkeler arasındaki ikili anlaşmadan herhalde kaynaklanıyor, değil mi?
Evet, anlaşma oldu Cumhurbaşkanımızla.
Hı hı.
Ona göre biz çok kişi gelmedik, on on iki kişi burslu seçili buraya geldik.
Hı hı. Hı hı. Peki niye turizm? Yani özel ilgi alanın.
Tamam, insanlarla çalışmayı severim. Daha önceden turizmde yaptığım iş vardı.
Ne güzel.
Yani yaptım, çalıştım.
Hı hı, hı hı, hı hı.
O yüzden çok severim turizmi.
Türkçeyi de burada öğrendin. Daha önce hiç bilmiyordun Türkçeyi, çok az biliyordun.
Evet, Türkçeyi burada öğrendik. Çok az bilirdim.
Ee, şimdi bitti. Yüksek lisans düşünüyor musun, yapacak mısın?
Evet, düşünüyorum. Tabii, tabii.
Yapacaksın. Ve e, burada şu anda da çalışmaya da başladın herhalde.
Evet. İlk önceden staj olarak, stajyer olarak başladım. Burada Dorana Turizm'de. Tülin hocamız da çok sağ olsun bize böyle bir şans, fırsat verdi.
Hı hı. Hı hı.
Aynı anda okuyup çalışıyorduk.
Hı hı.
Ee, ondan sonra buraya devamlı olarak geldim.
Peki bundan sonraki düşüncelerin nedir Alexander? Ne yapmak istiyorsun?
Burada kalmayı düşünüyorum. Yani evet, burada kalmayı düşünüyorum.
Burada kalacaksın Kıbrıs.
Yani burada.
Peki daha önceden Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili bir bilgin var mıydı?
Yok, daha önceden yok.
Hiç yoktu.
Yoktu.
<laughs> Bursa aldın.
Yoktu. Buraya gelince burada öğrendim.
<laughs> Peki nasıl geçti dört sene?
Çok güzel geçti.
Hı hı.
Yani hocalarımız da çok güzel eğitim verdi.
Hı hı.
Her şey güzelden çok memnun kaldım.
Hı hı.
Üniversiteden, eğitimden, her şeyden.
İngilizceyi peki daha önceden biliyor muydun? Onu da, onu da burada öğrendin.
Onu da çok az bilirdim.
Türkçe ile birlikte burada.
Onu da burada öğrendim. Tabii, tabii Türkçeyle birlikte.
Peki yanına bir dil daha eklemeyi düşünüyor musun bundan? Yani Rusça çok turizm açısından geçerli bir dil.
Evet.
E, İngilizce desen hakeza dünya dili. E, bunun yanına bir şey daha eklenecek mi? Ya da ilerleyen süreçte o da olabilir.
Onu evet.
Peki hedefin ne? Bundan sonraki hedefin ne?
Yani burada kalıp çalışmak, yükselmek, evet belki de kendi işimi açmak isterim.
Hı hı. Bu alanda yükselmek. Hı hı. Evet, uluslararası ilişkilerle turizm ve otel işletmeciliği hani birbirine böyle uzak ara gibi gözükür ama aslında çok da uzak ara değil. Neticede ortak noktalar çok fazla. Bakalım onu da Gizem daha aç diye soralım. Uluslararası ilişkiler mezunu olduğunu e, belirtmiştik.
Evet.
E, peki turizm nasıl oldu?
Turizm şimdi e, uluslararası ilişkiler bölümü bir bakımdan yani ul- turizm sektörüyle birbirlerine bağdaşmış bir bölüm.
Kesinlikle. Tabii ki. Hı hı.
Çünkü ayıramaz, ayıramayız.
Ayıramazsın yani ikisini birbirinden tabii ki. Hı hı.
Çünkü yani uluslararası dünyada neler olup bittiğini, dünya sektörü gerek turizm, gerek e, ekonomi, gerek siyaset böl- e, açısından iç içe.
Hı hı. Ekonomi gerek siyasi, değil mi? Hı hı. Bunlar iç, iç. Sen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşısın, değil mi?
Evet, ben Kıbrıs vatandaşı, Kıbrıslıyım.
Ee, peki uluslararası ilişkileri niye e, seçtin? Hani
Ee, uluslararası ilişkileri seçmemdeki amaç işte dünyada neler olup bittiğini, dünyayla sürekli iç içe olmayı sevdiğimden dolayı dinlemekte.
hı hı. Hı hı. Dinamik bir dal aslında. Peki okurken turizmle ilgili ne bileyim e, yan dal e, ders mi aldın, çift ana dal mı yaptın, staj mı yaptın?
Evet. Hı hı. Evet, okuduğum süre zarfında e, işte ben de turizm sektöründe işte şansıma turizm sektöründe staj yapma imkanları elde ettim.
Evet. Hı hı. Çok güzel. Hı hı.
Birkaç otelde e, staj, evet, evet.
O şans geleceğin oldu. Değil mi?
Ve ondan sonra okulumu bitirdikten sonra işte yurt dışında master yaptım.
<laughs> Hı hı. Çok güzel. Nerede yaptın yüksek lisansı İngiltere'de?
E, İngiltere'de yaptım. Hı hı.
Hangi alanda yaptın? Uluslararası ilişkilerde mi?
Yok, İşletme alanda, M B A alanında yaptım.
İşletmede. Hı hı. M B A'de. Hı hı. Yaptın.
İşte orada bitirdikten sonra tekrardan kendi ülkeme dönme kararı aldım.
Hı hı. Hı hı.
Buraya geldim. İşte geldim bir iki ay sonra hemen sağ olsun.
Peki şimdi çok özel bir soru soracağım sana.
Tabii ki.
Şimdi turizm ve otel işletmeciliğinde hep duyduğumuz, belki Tülen Hocam da e, şey yapacak buna.
Evet.
Öğrencilerin hani resepsiyonda çalışırken ya biz bunun için mi okuduk?
Hı hı.
Ya da <laughs> Alexander da gülüyor bu arada.
Evet.
Ya da işte yatakları düzeltmek için mi biz bu kadar dirsek çürüttük? Ya da hani gayet doğal, bu işin bir parçası, bana öyle geliyor.
Parçası.
Ya da şu bölgeyi temizlemek için mi biz bu işi... Ne diyorsun?
Kesinlikle katıl parçası tabii ki kesinlikle.
Evet, işimizin bir parçası öyle değil mi? Gayet tabii. Hı hı. Çok güzel.
Çünkü yani her iş alanında öyle.
Hı hı.
Sadece turizm değil, bütün sektörlerde her zaman o işin alt tabanını bilirsek
Çok güzel. Çok güzel. Yani şunu bilir, şunu söylerim. Yaptığın işin hem hammalı olacaksın hem de patronu olacaksın.
hem de patronu evet, tabii ki.
Çok güzel. Aferin size.
Çünkü kendimizi şimdi zaman yani alt tabakadan başlamazsak yükseldiğimizde altımızdaki insan ne o nasıl yapacağını işletmeyi de bilemeyiz gibi düşünüyorum.
Bilemezsin. <laughs> Çok iyi, aferin ya, ne güzel işte. Bunları duymak gerekiyor. Bir şey daha var. Peki iş garantisi, hani e, üniversiteye sırtını dayadın mı? Ya ben buradan mezunum, burası da oranın uygulama oteli. Hani kapıyı çaldığım zaman ben sizin mezununuzum, bana iş verin mi? Yoksa yok hocam ben tırnaklarımla kendim bu işi kazıdım da <laughs> başardım.
Tabii ki e, Suat hocamızın sağladığı imkanlardan dolayı yani kendi öğrencilerini çaldık, hemen kapısını açtı.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Ne güzel. Evet, bakalım iş garantisini üniversite veriyor mu? Onun Tülen hocamıza soracağız. Evet hocam.
Evet, iş garantisi veriyoruz doğru ama tabii ki hocamızın bize emanet ettiği bu testleri en iyi şekilde ileriye taşıyabilmek için <laughs> tabii ki yani e, derecesi belli bir ortalamanın üzerinde olan, davranışları, tavırları düzgün olan ve tabii ki lisana sahip olan öğrencilerimize öncelik veriyoruz.
Güzel. Hak edene. Hı hı.
O da kesin, yani kendilerini bir yetiştirmeleri gerekiyor.
Hı hı. Zaten bu staj esasında kendini belli eder değil mi? Yani öğrenci göze batar esasında.
Zaten işte dediğim gibi iki uygulama oteli artı rezidans, e, konuk evi gibi yerlerde biz öğrencilerimizi sürekli gözlem altında e, ve destekleyerek eğitiyoruz.
Evet.
Orada da görebiliyoruz.
Geriye dönebilseydik, hani bir keşke kelimesi vardır ya, çok kullandığımız ama e, çok da sevmediğimiz esasında. Alexander'la Gizem'in yaşına dönebilseydim gerçekten bu alana, e, alanda okumayı ve faaliyet göstermeyi e, çok isterdim. Yeri de burası, e, eğitimi de burası. E, düşünmenizi tavsiye ederim. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.